Merhaba boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Aylık videolarımı öncelikle yükselen burcunuza göre, sonra güneş burcunuza göre izlemenizi öneriyorum. Ağustos ayını bir Ağustos iki bin yirmi üç günü saat yirmi bir otuz birde Kova burcunun dokuz derecesine gerçekleşecek dolunayla karşılıyoruz. Biliyorsunuz dolunaylar tamamlamaları, bitişleri, finalleri ifade ediyor. Düşüncelerinizin daha berraklaştığını göreceksiniz. Geçen ay başlayan Venüs Aslan Burcu Retrosu da tüm hızıyla devam ettiği için her ne kadar haritanızın bütününe ve açılarınıza göre durum değişse de tüm burçlar özellikle dolaşım bozuklukları, kalp rahatsızlıkları ve tansiyon sorunlarına dikkat etmeli diyorum. Ayrıca Merkür ve Mars Başak Burcu'nda olduğu için bu ay çalışmaların hız kazandığı, planlamaların çok yapıldığı bir ay. Fiziksel ve psikolojik olarak herkes kendine çokça özen göstermeli. Jüpiter Boğa burcunda olduğu için dolunayla olan kare açısı agresyona ve her konuda aşırılıklara sebebiyet verebilir. Ancak yenilenmek için çok iyi bir zaman. Evinizi düzenleyebilir, kendinizi yenileyip geliştirebilirsiniz. Doğru ve gerçekten buna değecek insanları hayatınızda tutun ancak size ve ruhunuza iyi gelmeyen insanlardan uzaklaşın. Bu dengeyi kurabilmek tüm burçlar için çok önemli. Ağustos ayı boyunca da devam edecek olan Venüs Aslan Retrosu için yayınladığım videomu da ayrıca izlemeyi unutmayın. Kova dolunayı sizin onuncu evinizde gerçekleşiyor. Sıklıkla moral bozukluğu yaşadığınız bir dönemdesiniz. Kariyer evinizde etkili olan bu dolunay bazı fırsatları karşınıza çıkarırken sabırlı olmaya çalışın. İstediğiniz gibi gitmeyen projeler ve hukuki sorunlar gözünüzde büyüyor olabilir. Hırslı olduğunuz konularda biraz frene basın ancak karşınıza çıkan kariyer fırsatlarını da doğru değerlendirmeye çalışın. Zira Jüpiter biliyorsunuz Boğa burcunda. Olumlu veya olumsuz durumlar büyüyebilir. Burada kilit nokta doğru analiz etmek. Ayrıca Jüpiter Boğa videomda ve aylık videolarımda çokça uyarmıştım. Birçoğunuz dikkat etmiyorsunuz, kilo alıyorsunuz. Kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız yeni videolarımızı da hemen izleyebilirsiniz. Hepinize mutlu bir ay diliyorum sevgilerimle.